Memati sana limandalar diyorum. Ya benimle konuşacağına git limanı araştır.
Ben vururum bu Muro'yu.
Yok ya, liman artık senin yerin değil. Benim mekanımda kimi vuruyorsun?
Alo.
Alemdar Polat, bak beni Büyük İskender'in saflarına itiyorsun. Ya neredesin?
Bekle, geberme.
Lan! Ne yapıyorsun ortak?
Çetin, biz bu derin kebap İskender'le nasıl pazarlık yapabiliriz?
Öyle ya da böyle öleceksin. Bir tek şansın var, benim dediğimi yapmak.
Ha biz almışız ha emniyet değil mi Abdülhey?
Emniyet bizde yok diyormuş.
Unutma, helikopteri Güray düşürttü sana.
Ben değil, Çetin bıraksın parmak izini.
Muro'yu almaya geldim.
Sen kimsin Muro'yu gelip benden alacaksın?
Yürü lan!
Efendim, Polat Alemdar hem Muro'yu hem de Ahmet Serkan'ı ele geçirmiş.
Buradan çıkar çıkmaz Kenan Yarbay'la görüşmenizi istiyorum. Muro'nun benim elimde olduğunu, yarın sabah savcılığa çıkacağını söyleyin.
Sen ne zaman evleneceksin?
Kalıbınıza tüküreyim. Allah kahretsin.